Arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz arkadaşlar. En sevdiğiniz içerik P K X D. Ben de bu yüzden daha sık P K X D videoları çekeceğim. Ee, evet. Şimdi ne yapalım? Ee, şimdi X D Champions'a girelim bence. Evet. Durun, kombinimizi değiştirelim. Hatta yeni avatar yapalım. Şöyle. Avatar. Evet. Ee, şimdi şunu şöyle bir koyalım. Yüzümüz böyle olsun bence. Yok şöyle. Heh. Böyle olsun. Tam böyle de olabilir. Tam böyle olsun. Bu ne? Geç. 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 Ya ben aslında bakın bundan istiyorum. Neden istiyorum diye sorar, sorarsanız da e, e, şey var ya, Crazy Run. Crazy Run'da zırhlar çok iyi oluyor. Çünkü yürüyüş falan çok iyi oluyor. Fakat benim param yetmiyor. Çünkü altmış üç binim var bakın. Ee, yap. Çıkar mısın istemiyorum. Bu doksan bin lira. O yüzden param yetmediği için alamıyorum maalesef. Evet. Şimdi yanımıza şunu alalım mı? Bunu alalım. Yürüyüşümüz nasıl olsun? Ee, böyle olsun. O zaman böyle yaptıysak güzel bir kombin yapmamız lazım. Saçımız nasıl olsun? Bakayım. Saçımız böyle olsun ya. Bence güzel. Ya da başka bir şey de yapabilirim. Ee, bilemedim. Şöyle biraz inelim de aşağı bakalım. Ya şunu istiyorum da ben bu aralar biraz para biriktiriyorum. Ha, bunu mu alsam on altı bin lira da bu nasıl bir saç ya? Çok değişik bir saç. Ama çok tatlış. Ya iyiyiz şimdi, boş verin. Ya da alsam mı? Şunu alacağım ben. Alayım mı? on beş bin liram gidecek. altmış üç binim var. Birazcık daha para biriktireyim, sonra bunu alırım. Aa, kel kaldım. <laughs> Ee, şey yapalım. Git yukarı, git yukarı.
Bence böyle yapalım ya, bu güzel. Şunu yapabiliriz. Tamam ya, bu güzel işte. Ee, saç rengini değiştiremeyeceğim. Çünkü bu Defne ile arkadaşlık kombinimizdeki saç rengini değiştirirsem şey olur. Değil işte, olmaz öyle şey olmaz. Evet. Üzerimize üf, ne giysek ne giysek ne giysek. Aa, ne güzel oldu. Bunu giyelim. Kulaklığımız kalsın. Kulaklığımız çok güzel oldu. Şimdi altımıza değiştirelim. Alt olarak bunu giyelim bence. Oo, oh, çok fena. Bence bunu giyelim. Tamam, alt onu giydik. Ee, ayakkabıya gitsek mi? Şunu çıkaralım. Bence kalsın, daha güzel. Kulaklık da kalsın. Eldiven olarak. Acaba başka eldiven var mı ya? Uh, yirmi beş elmasmış. Versem mi? Vermeyeceğim. Biz klasikten devam edelim. Şunu giyelim. Giyelim. Eldiven giyelim. Evet. Yum. Bakar mısınız benim ayakkabılarıma? Çok tatlı. Ama bunu giymeyeceğim. Ee, bence bunu giyelim. Bence çok güzel oldu. Mük oldu. Evet. Mük. Yım, yım, yım. Şununla değiştirsek. Tamam. Evet. Çok güzel olduk. Hadi şimdi girelim. Girdik. Aa, Betül Online. Evet. beş dakikalık bir video çekmişiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi benim en çok sevdiğim bakın bu. Asla vazgeçemem. Ama geçen en sevdiğimde elendim. Tabii ki de yine ona gideceğim. Şurada hiç vazgeçmeyeceğim. Acaba hangisine gireceğiz? Kesin benim istediğime gireceğiz biliyor musun? Yap. Bakar mısın? Burada başla demeden başlayabiliyoruz ya. Neyse.
Bura en kolayı bu arada. Ben dün oynuyordum bu oyunu. Sonra bir tane kız yüzünden şu bombaya değdi bir tane kız. O bomba, o kız yüzünden ne oldu biliyor musunuz? O kız yüzünden aşağı düştüm. Aşağı uçtum. Ya ya. Kiranım. Heh. Evet. Geldik galiba. Geldik. Bakın burada çok yükseğe zıplayabiliyoruz. Şimdi bakın burada çok yükseğe zıplayabiliyoruz ya. Buraya gelelim mesela. Normal. Buraya gelelim. Yüksek. Fark ettiniz mi bunu? Çok az. Burası yine. Çok az. Burası çok. Uçuyoruz yani. Seviye tamamlandı. Pizza dilimleri. Ya of, en sevmediğim ya. Ben bunda hep eleniyorum. Bunu hiç sevmiyorum. Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum. Dur kameram. Şu kamera yüzünden. Yap, yap. Çok hızlı eriyor ayrıca. Öleceğim şimdi, öleceğim şimdi. Zıpla şuraya Feyza, öleceksin. <laughs> Ah, elendim. Çıkıyorum ben. Betül'ün yanına ışınlanalım. Yım. Bu arada bu oyunu oynayarak şu etkinlik biletinden şeyler kazanabilirsiniz. Şampiyon oynayarak. Dedikodu mu haber mi mi? Öyle bir oyun mu varmış ya? Yım. Söyledim mi niye söyle ben anlar. Aa, ekran dondu. Hih. Salonda olmama rağmen ekran dondu. Aa burada. Bakın arkadaşlar. Aliye tanırsın sen. <laughs> Aliye. Bilirsin sen ha bunları. Neyse. Ee, selam yazalım da bir. Yap bir. Hadi. Seni özledim mi? Şöyle yapayım da hadi. Şimdi benim gitmem lazım ama. Ee, arkadaş. İyi. Berol'un yanına gidelim. Yım. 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 Yım.
Gidek gidek. I need a hero, I'm holding up on a hill, and up and night. It's gonna be sure, it's gonna be sure, and it's gonna be large from the five. O benim dünyam. Neredesin Berol? Sadık dost yürüyüşündeymiş. Robotta. Neysem ki ne. Ee, bakın şahinlerimi birleştirip binek yaptım. Çok güzel oldu. Aa şeyim büyümüştür. Bir dakika. Bakın büyümüş. Evet. Sadık dost seç. Rakun. Şimdi rakunlarımı binek yapacağım arkadaşlar. İki tanesi yaptım galiba. Şuraya geçelim. Bakayım kaç tane yapmışım. Belki üç tane oldu bile. Allah'ım inşallah olur. <laughs> Bakayım bakayım bakayım. Üf ya iki tane olmuş. Kızıl pandalarımla da binek yapacağım. Çıkabilir miyiz? Heh. Tamam. İnternet çekmiyor ya. Oğlum internette mi sıkıntı var ya? Yo çekiyor. Bluetooth'umu kapatayım dur bakayım. Lan! Ya ben basılı tutmadım ki ya. Of. Ya bir video çekelim dedik iki. Oyuna gir çık yapacağım. Senin yüzünden. Dı tablet. Dı tablet. Öf. Allah'ım salli ver sen. Ay arkadaşlar kusuruma bakın lütfen, tamam mı? Kusuruma bakın. Bakın tamam mı? Bakın. Bakın ama benim değil. Tabletin bakın. İnternetin. Yere fırlatacağım şimdi. Tövbe. Sıkıldım. Arkadaşlar bu arada hedefim kırk demiştim ya. Hedefim kırk hala ve kırk abone olursak eğer bütün arkadaşlarım toplanıp P K X D'ye girip video çekeceğim. Evet. Bunu yapacağım arkadaşlar. Size söz veriyorum. Elimden ne gelirse bunu yapmaya çalışacağım. Hatta yapacağım da, tamam mı? Yeter ki abone olun. Yeter ki abone olun. Evet. Girdik. Allah'a şükür.
Hih, tamam. Ne gelmiş görevlerden ya? üç yüz. Evet. Şimdi Betül'ün... Aa, şurada hediye geldi mi acaba? Şuna bakalım. Ben kuluçkamı kuluçkaya yatırdım mı? Şunu yatırdım mı acaba ya? Bir dakika dur. Gir sadık dostlara. Şuna gir. Of, yapmamışım ya. Kabul et. Kabul et. Ver bana. Yok. Berol Barsu'nun yanına. Yım. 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 Niye hala buradayım? Neredeyim ben? Ha buradayım. Neredeyim ben? Ha buradayım. S Çıkarsa şu şey ne zaman çıkacak Allah bilir. Çıkar mısın? Tövbe tövbe ya. Heh. Selam. Ya ya. Selam. Şöyle. Kap. Kap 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 kap. Kap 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 kap. Ee, ne yapacaktım ben? Berol'u beni beğenmiş miyim bakayım? Dur. Çık bir tık. Beğendim galiba. Çünkü şey çıkmıyor. Evet. Benim evim nerede? Şurada. Sadık dost. Edelim bakalım ne vereceksin haba. İlk benim vermemi istedi. Ben sana balçıklı köpeğe verem. Binek. Balçık ne acaba ya? Evet, ne veriyorsun? Ne veriyorsun? Söyledim mi, niye söylemedim anla. Hadi. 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 Bakayım, iki ayaklı oyuncak kedi. Tamam, onayladım. Bakalım verecek mi? Bakalım gerçekten verecek mi?
Bakalım gerçekten oluyor mu? Dur. Durdum. Durdum. Kıpırdamıyorum şu an. Bence olmaz. Yapamıyorum ki. Basamıyorum, onaylama. Şu ne? Heh, şimdi yaparım. Em, hem düşüneyim. Him. Him. Ha, şunu vereyim. Efsanevi. Şimdi ben de şuraya efsanevi yazalım. Yazalım, yazalım, yazalım. Efsanevi. Efsanevi bir ev. Ya hayır. Vermem o zaman. Balçıklı köpeğe devam. Tinininin. Sen onu verirsen ben de o zaman şunu verem. Bu da efsanevi bak. Ah elim. Vereceksin mi? Hadi artık. Ee, şöyle. Hadi. Evet, şimdi gidelim evimize. Ya da dur ya, Betül'ün evine mi girsek? Yok, gidelim evimize. Gidelim evimize gitmeye. Aa, bakın benim neyim var. Nyah nyah. Yok. Uh. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidek. Acaba şey geldi mi şuraya? Postadan. Gelmemiş. Şimdi ne yapsam ki? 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 Ehem, ehem. Dur şöyle yapalım. Şunu bir alalım. Şuna binerek gidek. Şöyle şöyle şöyle. Neredesin? Gel bakalım buraya. Takasta mı acaba? Ele alamıyor. Hediye gönderelim, durun. Şunu vereceğim. Wings on a wings on a Yes, takasta kesin ya.
İki elmas. Hmm. Ya bak bu ne ya? Evet, takastaymış. Kiminle takas yapıyorsun sen? Gel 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 gel. Niye ele alınmıyor? Şey yapalım, durun. Işınlanamıyorum da durun. Ha, buna mı inmemiz lazım acaba? Olmaz. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Heh. Gidelim. Yap. Gel. Taşı taş taşı ne yapacağım Allah aşkına ya. Ya ben de giderdim. Benim de kuşum var. Kaldı şabişkom. Şabişkomu bırakamam. Şabişkom. Şabişkom. Gidelim. Tamam, hadi gel bakalım. Berol gelsene ya. Sucuğum gelir misin Allah aşkına? Gel. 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 Gelir misin? Hadi gidelim. Gidelim. Bakın ne güzel sabişkom. Şabiş. Gidek gidek gidek. Gidek gidek gel gidek. <laughs> Adana'ya. Kim geldi? Biri geldi. Kim o?
Baktım.
Kim o ya? Ah. İyi arkadaşlar, ben kamerayı kapatıyorum. Yani videoyu kapatıyorum. yirmi dakikalık video çekmişim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.